Rüyaların sembollerle dolu gizemli dünyasına hoş geldiniz. Bugün rüya tabirlerinde genellikle yanlış anlaşılan ancak son derece pozitif ve şifalı bir anlam taşıyan bir sembolü ele alacağız. Rüyada çilli bir kimseyi görmek. Gerçek hayatta bazı insanlar için bir kusur gibi görülebilen çiller, rüya dünyasına girdiklerinde anlamı tamamen değişir. Onlar bir leke veya bir kusur değil, tam aksine içteki sıkıntıdan kurtulmanın ve sevimliliğin bir sembolüdür. Peki rüyanızdaki bu çilli yüz size hangi dertlerinizden kurtulacağınızı ve hangi güzel dostlukları müjdeliyor? Gelin bu iç açıcı rüyanın ardındaki sırları birlikte keşfedelim. Lekenin şifası, sıkıntıdan kurtulmak. Rüyada yüzünde çiller bulunan bir kimseyi görmek, rüya yorumcuları tarafından istisnasız bir şekilde içteki sıkıntıdan kurtulmaya yorulur. Bu son derece derin ve psikolojik bir rüyadır. Peki neden çil de sıkıntıdan kurtulmak anlamına gelir? Çünkü çiller derinin yüzeyindeki küçük, zararsız lekelerdir. Rüyanız size bugüne kadar gözünüzde büyüttüğünüz, leke gibi gördüğünüz, utandığınız veya size yük olan o sıkıntının aslında tıpkı bir çil gibi zararsız ve doğal bir şey olduğunu fark edeceğinizi müjdeler. Bu rüya, rüya sahibinin içinde bulunan sıkıntıyı atmak istediğini ve gönlündeki daraltıyı çıkarmak istediğini gösterir. Ve en önemlisi, rüya bu isteğin sadece bir arzu olarak kalmayacağını, kişinin bunu başaracağını da garanti eder. Rüyada çilli bir adam görmek, içteki üzüntü ve kederin nihayet dışarı atılacağının, bir ferahlama ve arınma yaşayacağınızın en net habercisidir. Kusurların güzelliği, sevimli bir arkadaş. Rüyanın ikinci ve bir o kadar güzel olan yorumuysa sosyal hayatınızla ilgilidir. Rüyada çilli bir adam görmek, sevimli bir arkadaşa işarettir. Bu yorum da yine çilin doğasından gelir. Çiller çoğu kültürde, özellikle çocuklarda bir sevimlilik ve doğallık işareti olarak kabul edilir. Maske takmayan, olduğu gibi görünen, doğal bir güzelliği temsil eder. Bu rüya hayatınıza tıpkı böyle bir insanın, yani sevimli, doğal, olduğu gibi davranan, samimi bir arkadaşın gireceğine delalet eder. Daha da önemlisi bu rüya sizin kendi sosyal algınızın da değiştiğini gösterir. Artık insanların kusursuz maskelerinin peşinde değilsiniz. Hayatınızdaki sıkıntıları, yani kendi çillerinizi kabullenip attıktan sonra siz de artık kusurlarıyla sevimli olan doğal ve samimi insanları hayatınıza çekmeye başlayacaksınız. Bu rüya, rüya sahibinin arkadaşlarının sevgi ve ilgisini kazanacağını, yani mevcut sosyal çevresi tarafından da doğal haliyle kabul görüp sevileceğine işaret eder.
Özetle, bir kabul ediş rüyası. Bu rüya temelde bir kabul ediş ve ferahlama rüyasıdır. 1. Dertlerini kabul ediş. Dertlerinizin sandığınız kadar büyük ve kalıcı lekeler olmadığını, sadece hayatın doğal çilleri olduğunu fark edeceksiniz. 2. Kendini kabul ediş. Bu farkındalıkla içinizdeki sıkıntıyı ve kederi dışarı atacak ve ferahlayacaksınız. 3. Başkalarını kabul ediş. Kendi doğallığınızı bulduğunuzda başkalarının da doğal, çilli ve sevimli hallerini takdir etmeye başlayacak, böylece yeni ve samimi bir arkadaş edineceksiniz. 4. Kabul görüş. Bu samimi duruşunuz sayesinde çevrenizdeki diğer insanlar da sizi daha çok sevecek ve size olan ilgilerini gösterecekler. Kapanış ve sonuç. Gördüğümüz gibi rüyadaki çilli bir yüz, bir kusurun değil, bir kurtuluşun ve samimiyetin habercisidir. Bize gözümüzde büyüttüğümüz dertlerin aslında ne kadar küçük olduğunu ve asıl güzelliğin kusurlarımızı kabul edip doğal olabilmekte yattığını hatırlatır. Bu rüya, içinizdeki sıkıntıyı atıp o sevimli arkadaşı kucaklamanız için bir davettir. Bir sonraki rüya tabirimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.